Merhaba arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün masala alışveriş yaptık. Ne? Okul alışverişi. Şey. <laughs> Neler aldık? Hep beraber bakalım masalın bu ilk. daha hiçbir şey yok. Aynen bu. burada. Evet bu masalın ilk çantası ilk okul çantası. Şöyle şunları göndermişler bize hediye olarak. Güzelliklere ya bakın var. Çok, güzel çok, var. Var. Var? Çok, güzel. çok güzel. Nerede var? Güzel. Ha bir tane daha var. Daha da ben var. Koydum. Bu arada reklam yapmıyoruz. Reklam yok. Reklam sıfır. Kendi şey aldıklarımız. O kilit. Bir şey Hem söyleyeceğim. Hem de kilitli. Hani bunların bunları bunun içinde hediye göndermişler. Bak Aa. bu da kilitli. Oğlum zarar verebilirsin dikkat et. Makili. Bunları bunun içinde hediye göndermişler bize. Beslenmenin içinde bir şey var mı? E bunda yaptık. Bu beslenme. Bu beslenmenin bak içi şu şekilde ya sana bir şey söyleyeyim mi? Yemeklerin sıcak soğuk kalabilir belki. Buraya buraya şey koyuluyor. Bu Resimler böyle? falan. Evet. Yani. Hayır resim koyulmuyor. Bu da, şimdi ilkokula başladığı için sen sınıfını kaybedebilirsin. İşte öğretmenini kaybedebilirsin. Buna öğretmenin, senin ismin, soy ismin, sınıfın yazılacak. Ve... manalyamızı takıyoruz! Birinci sınıf! Masalın alışverişi! izleyelim mi hep beraber? Hadi bakalım, neler almışız? Şimdi neler aldığımıza bakalım. Taktın <laughs> mu? Hayır, pap pampiyon, pampiyon ne ya? Pampiyon o, pampiyon. Otur bakalım. Şimdi... İlk önce hop ne varmış? Şöyle bir sözlüğümüz varmış. Yalnız, Resmi sözlük mü o? Aynen resimli olarak istediler sözlüğü. Hava geliyor. Aynen hava geliyor çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Resimli sözlük hı, hı. istediler ilk önce. Resimli sözlüğümüz. Ya bu benim Şöyle defterlerimiz. Kaybolmasın diye bak. Kaybolmasın. Şöyle, evet. Şöyle defterlerimiz. Defterler büyük değil mi? Normal mi? Hı, bu arada. Defterler Normal. Bunlar mı oluyormuş? Onlar i̇şte, oluyormuş. Bu evet. ne? Ben lisede de sanki bunu Bu Çarpım tablosu. Lazım evet. olduğu diye aldık? Bu çarpım tablosu. Şöyle, bunu da asarız çantana. Böyle bakarsın. Bu arada ben hala çarpım tablosunu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Şaşırdık mı? Hayır. Bak üniversiteye gittim Aslında ama çarpım tablosunu bilmiyorum. Dur masal. <laughs> Dur bakalım ilk önce şöyle. Bu ne kalemi? Ne kalem? Hadi söyle. Keçeli kalem. Ne? Keçeli kalem nerede kullanılıyor? Tahtada. Hangi tahtada? Okulun tahtasında ama bu sefer onlar şey e, ney tahta deniyordu? Her neyse. Adını unuttum. Dur masal evet. dur. Dur beraber açalım. Cetver. Evet. Yalnız ben buraya. bunu ben aldırmıştım. Cetver. Bunu istemediler isterlerse diye. Şöyle kırmızı kalemler istediler ilkokulda. İlk ben kırmızı de kırmızı kalem, kalem, aldım. Hangisi daha güzel? Bence ikisi daha güzel. Hayır, ben... benimki daha güzel. Benimki daha güzel. Da bak, pul. Kırmızı kalemler aldık. Şimdi Ka kalem ne o? Kalem tıraş aldık. Şöyle kalem tıraş. Ya bu sene her şey ne kadar pahalı, ne kadar pahalı ya değil mi? Et, Tabii sana şey. dokunmaz. Baban alıyor zaten. <laughs> şöyle oh şöyle boya kalemlerimiz var. Şöyle stickerlarımız çok güzel bu arada. Onu bizim işte. de dayım getirmiş. Şöyle Allah. stickerlarımız masal çeker. <laughs> Masal Çakır Sticker'larımız var. Bu ne? On, masa. ne? O masal, o sticker'ları ne yapacağız? Yapıştıracağız kaybolmasın diye masalın olsun. Aferin. Onun adı ne? Adını bilirsen sana hemen şimdi Fasulye, dondurma. Öyle, Ay ay ay. Sayma. Bunun adı ne? Hemen bilirsen sayma. dondurma alacağım. Hemen şimdi mi? dondurma alacağım. Sayma. Sen söyleme. Hemen şimdi dondurma alacağım. Bu sayma şeyi. Hayır ben sana bugün şey, demiştim. Tek tek Sayma şeyi de. Onun bir adı var. Adını ben sana bugün söylemiştim. Masal. Ne Hayır. Ne? Abaküs. Abaküs. Am ama, küs. ama, küs. <laughs> ama, ama küsemeyiz sana. Niye küselim? Ya. Tam abaküs. Bir daha söyle. Abaküs. Bir daha söyler misin? Küs. Düzgünce, düzgünce kalkıp düzgünce duyamam. Abaküs. Evet. Ama dondurmayı kaybettim. Niye? Niye düzgün söylemiyorum? Baba. Abaküs. Baba küs. Bunun adı ne? Bu açılmış ya. Bu açılmış. De. Tamam, bunlar ne? Sulu boya, içine su koyalım. sulu boya için. Bunlar ne? Pirit. Evet, Yapışkan. şöyle bir yapıştırıcı aldık. Bu da pastel boyu, Pastel boyu, dur dur. <laughs> dur bir <dur> bakalım. <laughs> pastel boyu kaç tane pastel boyumuz var peki içinde? Kaç tane var? Bana söyler misin? Bak burada renkleri var. 13 tane. 13 tane. Doğru mu bakalım? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Bir daha sayar mısın? Yanlış saymışsın. Sesli say. Duyalım biz de. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Kaç dedin de bize? 13 dedi. Nasıl saydın? Yanlış saydın. Çivi, çivi şey var. Ama bu da resim defterimiz. Şöyle küçük. Bu da var ya. Hani, başka bu da. O, o bu erkek şey için. Yapar. Bu kız için. Hayır. Niye? <laughs> Oha! bu. Tamam. Ama benim izlemi bile. Çok güzel. Burada bir de ne aldık? Bir de sulu boyamız var. 12 diş öyle güzel. Vardı. Bir sürü bunlardan var Oo, Ooo! Bir sürü de. Onlar ne için mesela peki? böyle koyuyoruz. Yes, yeah. İçine böyle resim çiziyoruz falan bir şeyler koyuyoruz. Evet işte. hey, tamam, güzel. Ben şunu çok beğendim. Tüm bu kadar mı aldınız? Başka bir şey yok muydu? Bu kadar aldık. Başka bir şey hey. mi? Bant. Bant, Bant almışız. Ee. Ben bu kadar sanırım. Bant almışız. Bu kadar. Bir de silgi. 2 4 6 tane. Ulan ne güzel kokardı zamanında ya. Mis gibi koklardı silgileri. Defterler, kitaplar kokardı mis gibi. Şimdi Bugün masalla zaten okula gittik. Okulda bir, bir saat durdu. Çıktık. Nasıl okul? Güzel miydi? Okula gitmek istiyor musun, istemiyor musun? İstiyorum. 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 İstiyorum ama... Masal heyecan var mı heyecan? Var. Evet. Bugün Çok de, mu? Bugün de aldıklarımız bunlar.